Ya arkadaşlar, kendi sesimi duyuyorum. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bak videoya girmeyecektim.
Dur bekle, duymadım.
Bak kapat. Videoya girecektim, dedim ki Bulut suyum bitmiş. Bana suyu getirdiği şekle bakın ya. Yok bir de ağzımı değeyim.
Dikkatli bas. Dikkatli bas.
Ya gerçekten mi oğlum? Ya bunu getirebileceğin milyon tane daha kolay yol vardı ya.
Tamam. Suyundan hiç tattınız mı?
Bir de slogan yapmış kendine bunu. Bulut biliyor musun yerleri cidden?
Hepsini bilmiyorum.
Oğlum baktığın kadarı bize yetmez. Ya uyumadım bak, vallahi billahi bak gelirim içeri vallahi bak.
Sen sen saklanırım.
Bak beni içeri getir. Bir dakika dur. Bak ben tahta sandığı bulmuşum, başka hiçbir şey bulmamışım kardeşim.
İçeri gel bakayım, beni bulabilecek misin?
Kardan adam. Bir dakika kar, hayır kardan adam kay kay ka, kardan adam kay kay.
Gel. Hayır.
Ya arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bak yemin ederim beni çok...
Ya hemen arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Oğlum sana dur demiyor muyum? He?
Neye dur diyorsun bana?
Sana diyorum ki bir dur değil mi?
Niye, ne yaptım ama?
Run.
Ne
Oğlum sana dur demiyor muyum lan?
Ne oldu lan?
Sana dur demiyor muyum?
Ne oluyor?
Sana dur demiyor muyum oğlum? Bir dur, bir dur, bir konuşmama izin ver oğlum.
Tamam abi, tamam, sakin.
Dur konuşmama izin ver oğlum.
<laughs> Tamam sakin. Aa böyle saldırı altındayım, olmaz ama ya.
Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ve yepyeni bir hesabımızın değerine değer katma ünvan videosuyla karşınızdayım. bir nokta dokuzda oyuna bir dakika, hala buraya düşebilirler Bulut bu arada. Düşmediler, düşmediler. Tamam, düşmezler daha herhalde. Oyunumuza dostlar yine kimsenin bilmediği yepyeni bir ünvan eklendi. Bildiğiniz gibi Jujutsu güncellemesinde de böyle gizli bir ünvan vardı. Biz onu sizlerle birlikte aldık abi oturup. Yine bugün bu videoda dostlar her şeyle birlikte yapıp videonun sonunda ünvanımıza kavuşacağız. Ve sizler de eğer bilmiyorsanız eğer bu videoyu izledikten sonra hemen çıkışta gidip yapabileceksiniz. Gerçekten basit.
İçeri var ha.
Ne?
Şu içeride var adam.
Mermi kalmadı. Yedek silah var mı buralarda? Şuradan direkt silah atlamam yok mu?
Al abi şunu.
Oh yes. Oh yes.
elli mermim var ama sana verdim.
Evet. Ananı avradını. Evet abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Sen fulllemek için bekliyorum.
Ben sana elli mermiyle can basacağım.
<laughs> Farkındayım, evet. Ünvanın hiçbir zorluğu yok dostlar. Beraber başarmaya çalışacağız. Şanslıysak tek elde yapabiliriz diye düşünüyorum.
Gözüküyorlar. üç kişi.
Bayacağım birini ben. Ananı avradını, nasıl bayılmadın? Evet abi çok güzel.
Bitirdim, sana ne oldu? Mermi yeter inşallah.
Tamam tamam, canım full, canım full, daha sıkma. O aşağıda ne yaşanıyor? Bu arada bu arada Bulut ne demişlerdi bize?
Evet mermi. La,
Ne yaparsan kill geliyor demişlerdi.
e, şiş, adamları havaya şişiriyorsun ya.
Evet.
Şişirip atlarsan buradan hani.
Arkadaşlar burada adam şişirip aşağı atlarsak eğer kill geliyormuş. Bu arada arkadaşlar ben çok uykusuzum. O yüzden rengim beyaz, tipim kayık.
Ben de. <laughs>
Özür dilerim bunun için. Tipim mal gibi şu anda. Onun haricinde dostlar like istemedim biliyorsunuz ki ama sizler unutmaz like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ediyorum abi. Bir tane bayarsam atlayalım. Bayacağım.
Baydım. Gel atlayalım. Sen oradan atla, ben buradan. üç, iki, bir atladım.
Tamam. Önümde biri.
Tamam. Evet gördüm. Çok iyisin.
İşte.
Çek direkt bunları lootlayalım abi. Şimdi bu eğer burada başka bir adam kaldıysa ne yaparız biliyor musun? Şişiririz, atlarız aşağı. Yani bunu bir deneyelim dostlar. Yorumlarda böyle bir şey demişler. Bir de demişler ki şişirdikten sonra molotofla yakarsan kill geliyor.
Öyle de kill geliyormuş evet.
Ama sorun şu ki şişirdikten sonra nasıl molotofla yakacaksın? Havaya mı atacaksın molotofu, nasıl diyeyim? Vallahi arkadaşlar böyle bir taktikler yorumlara yazmışlar.
Gerçek.
Yorumlarınızı okuyoruz ve yorumlardan bilgileniyoruz abi biz de. Ama bu ne kadar doğru mesela bilmiyorum. Denemek lazım. Evet abi ben aşağı iniyorum çünkü sanırım yani kimse yok ya da saklanıyor.
Kimse yok.
Keşke birini şişirebilsek de onu deneyebilsek. Neyse arkadaşlar bence zaten bir ele sığdıramayacağız biz bunu. Öbür el deneriz en kötüsü yani. Şimdi hızlı bir şekilde aşağı gideceğiz. Şimdi haritanın belli yerlerinde dostlar bir kasalar var. Fark etmişsinizdir. Hani bir sipariş kasası gibi sarı bir kasa. Bu kasalardan belli başlı itemler alıyoruz. İşte bana şu anda lazım olanlar mesela. Size, sizlere lazım olanları da liste halinde göstereceğim. Bana lazım olanlar kardan adam, işte kaykay, efendime söyleyeyim hediye paketi, piramit, antik gizem gibi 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 garip garip itemler var dostlar. Şimdi bunları nerede buluyoruz? Öncelikle onu söyleyeyim. Random bir şekilde evlerde çıkabiliyor, o ayrı mesele. Tamam, onu bir cebe sokun. Mesela şu an şu kilisenin içerisine girsem belki görürüm. Tahminen. Oğlum ne oluyor? Hile gibi ışınlandım. Tahminen söyleyerek içeri bakıyorum. Yok mu denk gelmesi? Yok. Tamam, öyle bir şansa sahip olmadım zaten hiç. Mesela dostlar dört numaraları gezeceğiz, tamam. Ben size şimdi göstereceğim zaten. Haritamızda kaç tane dört var dostlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dördümüz var abi. Bu altısını zaten gezebilsek kesin olarak ünvanı çıkışta alırız ama altısını gezebileceğimizi düşünmüyorum şu anda. O yüzden gezebileceğimiz kadarını gezeceğiz ve alabildiğimiz kadarını alacağız. Bu arada fark etmeden siz zaten almış olabilirsiniz dostlar. Yani almış olabilirsiniz derken ünvandan bahsetmiyorum. Birkaç tane lazım olan parçayı almış olabilirsiniz. O tam listeyi ben şimdi lobiye döndüğümüzde göstereceğim. Bot var. Bu arada dostlar yarın da Lamborghini geliyor. Yemin ederim ne yapacağım bilmiyorum. <laughs>
Aa, Lamborghini.
Yine bana yüz bin U C falan olacak. yüz bin U C basmayacağım. Bak şimdi, bak şimdiden size söz veriyorum. yüz bin U C bak gerçekten basmayacağım dostlar. Çıkartmayı deneyeceğim.
Nasıl iki tane almıyor musun?
Ne iki tane, ne iki tane.
Bana da almıyor musun Lamborghini?
Ya oğlum sen benimkine ısmarlarım ben sana.
Seninkine mi bineceğim? <chuckles> Tamam.
Ya benimkine binersin. Her neyse dostlar. Şu an hesabımda on dört bin U C var dostlar. Tamam, eğri oturalım, doğru konuşalım. Ben bunun üzerine onu elli K'ya falan tamamlarım. Gelmezse umurumda olmaz. Buradan dönülmez falan demeyeceğim. Vallahi battım ya.
Evet kesin yaşanacak bu.
Ulan bir kere de böyle şey alayım böyle. Hemen alayım da onu böyle mutlu olayım ya. Vallahi yarın inşallah böyle mutlu olurum. Şimdi ilk dört numarası numaramıza gidelim dostlar. Bakalım ne verecek. İnşallah şey vermez böyle bir tane adam gibi bir şey var. Onu vermez inşallah. Onu verirse biraz nanayı yedik gibi. Buradan ben farklı bir item bulmalıyım çünkü. Burada ünvanın ismi gerçekten çok tatlı. Bulut kastı lan burası. Şuna da basayım gelmişken. Oo bir dakika ben...
<chuckles>
Kasa ben buna basınca çıktı Bulut. Arkadaşlar kasa tuşa basınca çıkıyor la.
Öyle de çıkıyor mu?
Ben bunu şu an fark ettim desem valla.
Kasayı açtın mı?
Açmadım, dur açacağım. Bana bırak.
Tamam. Bot geliyor.
Nasıl? Nerede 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 göster. Bot avcısı var.
yetmiş sekiz.
Oraya bak, ölümcül bir A K sprey atıyorum arkadaşlar.
Bot geliyor.
Seyredin.
İzliyorum.
Ama şey bak alanım çok dar.
Ne ya?
Alanım çok. Bak mesela bir dakika. Ama bu, bu da yakın mesafe oldu.
<chuckles> Ben öldüm abi.
Dur bekle bekle. O neydi ya? O, o kadar sekmiyordu arkadaşlar. Dur. Tamam bayağı uzaklaştım al.
Ben öldüm abi. <chuckles> Evet.
Tamam genel, genel itibariyle kötüydü, kabul ediyorum. Allah'ım bana şuradan adamdan başka bir şey ver. Bir tane adamcık var. O adamcık verme. Enfeksiyonlu sandık. Oğlum bunu ben aldım daha önce ya. Arkadaşlar şimdi bak, enfeksiyonlu sandık lazım. Siz almadıysanız alacaksınız.
Ben de alabildim.
Nasıl kontrol ettiğinizde de bakacağım. Şimdi biz seri bir şekilde buradan gidelim Bulut'la dostlar, tamam mı?
Al abi.
Çok hızlı gidelim Bulut. Diğer dört numaraya gidelim.
Bir dakika gidelim, bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben de alabiliyormuşum. Ben de aldım.
Tamam tamam alabilirsin alabilirsin gel.
Pasta al.
Pasta mı? Bana da pasta versin de keşke.
Evet.
Neyse dostlar, böyle altı tane, özür dilerim sekiz tane item'e ihtiyacımız var, tamam mı?
Şeyde büyük hani dört var ya. Orada üç dört kutu çıkıyor.
Öyle mi? O zaman direkt oraya gideyim mi?
Evet.
Aa dur, Stalber'dakine gidelim aynen.
Gidelim abi, alan dışı.
Şimdi dostlar Bulut'un dediğine göre, tamam mı? Şu büyük dört numarada, yani iki tane büyük noktamız var. Birisi Stalber'da, diğeri Quarry'de bildiğiniz gibi. O büyük noktadan üç dört tane kutu çıkıyormuş abi. Şimdi beraber bakacağız. Bu arada şimdi ben size buna nereden baktığınızı göstereceğim lobideyken de. Siz zaten iki üç tanesini almış ve haberiniz olmamış olabilir. Ee, onu da kontrol etme yerini göstereceğim size. Evet geldik. Elde var bir. Ne vereceğim bana? O snowboard çok güzel. Arkadaşlar bu da lazım bir itemdi. Tamam, bunu bir basayım ben yine de, belki başka sandık verir. Oo, bir tane daha kasa. Harbiden ikinci kasayı da bulduk. Aç diyorum. Enfeksiyonlu başlık.
Ya ben sana
Oo, üç etti üç. Yok mu tek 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 videoda yapmamız? Oo, bir tane daha buldum, bir tane daha buldum. Hadi oğlum farklı item.
Bak var işte abi.
Farklı item ver lan. Farklı item ver lan. Kardan adam. Yes. bir iki üç dört. Çok az kaldı, çok az kaldı. Ben de yakıt buldum. Çok basit bir şekilde dostlar bunları topluyoruz. Ee, ve ünvanımız gerçekten çok tatlı ve gerçekten hesabımızda bulunması gereken bir ünvan. Çünkü dostlar bu ünvan bir daha gelmeyecek. Onu da unutmayın. Vallahi arkadaşlar evet, buradan buradan üç tane çıktı yalnızca.
Ya ben dört gördüm. Ama.
Biz şimdi diğer dörde gideceğiz. Alanda ağzımız ediyor. Sen yakıtı bassana hızlıca. Şimdi ulan şuradan da bana bir tane farklı verdi. Eğer bundan da farklı verirse bu arada demek oluyor ki full farklı veriyor. Hep işi aynısını vermiyor. Yani dostlar random bir kutu açıyorsunuz ve sürekli farklı veriyor galiba.
Şu.
Dur bakalım. Evet abi. Basıyoruz. Snowboard. Abi snowboard'u verdiydi zaten.
Eee, bana da aynı şey.
Şimdi bir dört numara daha var dostlar. Quarry alandan çıkmadan hıp hızlı gitmeye çalışalım bakalım. Bakalım bunun üstüne nasıl, ne yapacağız bu oyunu? Win alabilecek miyiz onu da merak ediyorum.
Five minutes later.
Vallahi arkadaşlar yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Ba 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 ba. dokuz yüz metre ama alan bize çok vuracak. Ne, ne alt yiyeceğiz bilmiyorum. Arkadaşlar geldik abi. Alanda tam o sıra girdi. Enfeksiyonlu başlık verdi yine ya. Abicim. Antik gizem. Yes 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 yes. Antik gizem yoktu. Evet abi, antik gizemi de bulduk. Bir de piramit bulmamız lazım dostlar. Şimdi bir tane de buradan buldum dostlar. Hemen buna da bakayım. Abi lütfen lütfen farklı ver. Piramit falan ver.
Enfeksiyonlu sandık abi. Abi arkadaşlar işte bak bu sıkıntısı var abi. Buradan mesela iki tane aynı şeyi aldık, biz bittik. Toplamda bizim bir, iki, üç, dört, beş tane farklı şeyimiz var. Zaten bunların bir tane var olan da kardan adam olan da zaten sanırım bende vardı abi. O yüzden bir tık sıçtık gibi biz. Şimdi dostlar belli ki bu elden alabileceklerimiz bu kadar. Bir el daha gireceğiz. Ben o sırada lobide sizlere bir şeyleri göstereceğim. Bir de malzeme sandığı yenilenmiş. Bende malzeme sandığı kuponu vardı. Onu da aç açarız bir. Her neyse e, bir sonraki el fullleyeceğiz. O kesin de bu el bakalım win almayı bir deneyelim bakalım bulutla. Hem bulutla hem bulutla bak. Aa, gördün mü, anladın mı?
Sak mı?
Bak hem bulutla hem bulutla.
Girer mi?
Sen anladın mı benim inceyi?
Anladım anladım inceyi de şu an öleceğim diye bir gerildim abi.
<laughs> Ölmezsin oğlum, sakin ol. Ah, ah, ah.
Aa, ucundan öldüm. <laughs> Aynı anda gidiyorduk az daha.
Ah. Oğlum bir anda lobiye giderdik ya. Biz bu arada arkadaşlar bulutla hayatta kazanamayız.
Öldüm öldüm.
Yani buluttan bahsetmiyorum, buluttan bahsediyorum.
<laughs> Aa araba var.
Adamlar evi tutmuş.
Evi tutmuş adam.
Evet, yok mu kafa bir anda?
Hadi.
Ani bir kararla.
Ölürsek ölürüz ama hadi gir abi.
Ani bir kararla kafa geldi. Tam o sıra yakıt bitti. Çektin bombanı.
Bomba mı atıyoruz bir de utanmadan? Öldü adamlar. <laughs>
Oğlum önümüz geliyor lan yer.
Burası ölü abi. Aa yerde adam.
Evet.
Düştü.
Helal. Orası kim öldü abi?
Bilmiyorum burada iki tane ceset vardı ben geldiğimde. Yeni öldü.
Molotov bomba ne varsa atsana oraya. Bir tane daha baygın.
Helal abi. Bombalıyorum. Yanıyorum. Ananı.
İnfosu var mı? Yanma.
Yanıyorum yanıyorum. Bir tane molotof attılar arabaya ya.
Oha! Neyse arkadaşlar zaten benim bir önemi yoktu, hemen geliyorum.
Ben.
Bu olay nerede dostlar? Sezona basıyoruz, tamam mı? Sezona bastıktan sonra şurada Kaykıl iki var sol altta, ona basıyoruz. Kaykıl hatıraları diyoruz. Biz kardan adamı aldık. Eyvallah. Tamam mı? Snowboard'ı aldık. Okey. Antik gizemi aldık abi. O da tamam. Enfeksiyonlu başlık, onu da aldık. Çok güzel. Tahta sandık, onu da aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bize ne kalıyor dostlar? Atari salonu makinesi, pasta, piramit. Bulut. Atari salonu makinesi, pastayı, piramidi alıyorum.
Efendim abi.
Ünvanımı cebime koyuyorum.
Tamam bu oyunda biter o.
Bir de malzeme yenilenmiş. Ona ne gelmiş bir bakalım. Oy bu set ben Allah kahretsin hayatta vermez ki. Vallahi arkadaşlar bende olmayan set gelmiş. Bunu emojisi için çok istiyordum ben bunu. Bir şey diyeyim mi? Vermeyecek bana ama çantası da güzel. Bak çant ben bu çanta da gelse olur demiştim. Çantayı da vermemişti. Sizin için şu anda, sizin için ne? Kendim için yani ve de sizlerle beraber Allah kahretsin G parayla vurdum. Bir dakika. Şunu hemen çok hızlı geçli.
Ama sen onu mu açacaksın?
Evet geçli, hemen geçli. bir, iki, üç, dört, kırk tane var zaten. beş, altı. Düzleri bitirdik, hemen onlu. bir, iki, üç, dört. Ulan bir ümit G parayla bir de. Kaç U C'ye denk geliyor lan? Bir ümit de U C ile vurdum. Bir ümit bir tane daha vurayım mı lan? Bir ümit. Sen geldin, senin gelişine. Senin gidişine.
Gidişime gideceğim şimdi.
Bir tane daha son. Çantayı ver bu sefer. Çantayı ver lan.
La bu çantayı çok istemiştim. Yarın Lamborghini gelecek. Boşuna harcıyorum. Zaten yarın bize girecek. Gidelim. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Şu anda piramitte öncelikle şey denemek istiyorum abi. Bayıp atlayacağım. Şişirip. Bakalım kill gelecek mi? Üste düştüm. Adam yanıma düştü. Şişiriyorum bunu. Bunu şişirdim. Çocuk adam.
Geçtim buraya.
Kankileri nerede bilmiyorum.
İki kişi düştü. Biri şişirdim.
Helal. Başka görmüyorum.
Diğeri delikten girdi herhalde.
Tam delikten girmiş olabilir. Problem yok. Problem yok. Burada ekstra silah var. Gel al.
Ağzına sıçtı.
Bir tane daha gördüm.
Bu indi bu. Ne oldu? Bunu indirdiler.
Nasıl indi lan? Aşağıdan indi.
Geri şişirdim.
Ben aşağıda birini daha şişirdim.
Ben şunları patlatayım, bunlar tehlikeli.
Patlat onları. Kanki sıkıyor buradan.
Adam indiriyorlar abi.
Evet evet. Tamam, o indireni de şişirdim ben.
Patlat. <laughs> Adam alttan pompalıyorlar abi.
Bir tane daha şişirdim. Çok şişirdim burada. Şimdi Bulut direkt atlamamız yok mu? dört falan şişirdik çünkü.
Ha şeyden mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi son adamı şişirdim.
Patlamamıştır inşallah.
Ve direkt atlıyorum. Dur silah alayım gitmeden. Atladım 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 atladım. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki otuz saniye kırk saniye boyunca bana o kili gelmesi lazım.
Tamam.
Eğer bu tez doğruysa, yorumlara yazılan muhabbet doğruysa.
Ama şöyle bir olay da var şimdi. Aa geldi.
Aa geldi.
Aa gel, alevlerle öldürdü diyor bak.
Evet doğru. Oğlum kimsenin bilmediği yukarıda kill alma taktiğini de bu videoda söylemiş oldum.
Oo. Şişirip atlayacaksın ama.
Al, kill sayıyor.
Harbi. <chuckles>
Harbiden kill sayıyor dostlar, şaka gibi. Oğlum var ya onları bitirmesen tamam mı? Bir atlasak üf dört kill.
Bizden.
Tertemiz. Aa yes, kutu buldum burada, şansa bak.
Vay.
Arkadaşlar demiştim yani rastgele evlerde de çıkıyor demiştim ya.
<laughs>
Hadi oğlum pasta, atari veya neydi? Piramit. Ne verdin? Ya snowboard verdi ya. Şurayı hızlıca lootlayıp biz dörde gidelim. Büyük dörtten herhalde üç tane alırız ya. Bilemedim. Nereye? Quarry'e gidelim. Direkt giriyorum anasını satayım. Bodozlama. Girdim abi. Bir tane boost içiyorum. Allah'ım ne olur.
Uçuyorum ben.
Atari. Ee, pasta. Bu nasıl bir dua ya? <laughs> Atari, pasta veya şey.
Allah'ım lütfen Atari aslında.
Neydi lan benim üçüncü? Piramit. Şuradan çıkacak. Çıktı. Hadi oğlum. Ne verdi lan bana?
Ha benim.
Bana vermedi yine. Ben de yine olanı verdi.
Oha aynısını mı verdi?
Evet. Abi ne olur Atari, pasta şey. Atari tamam, helal. Helal helal helal.
Bana ne verecek?
Tamam son iki kaldı bu. Şuradan da pasta veya şeyi verse var ya, bitti bu olay benim için. O ne? Ayaküstü var. Bot. Aa bana piramit veya şey bu arada.
Oha. Abi.
Pasta. Pasta!
Bana üç tane.
Yes! Yes! Ben de bir sadece piramit kaldı bulut. Şimdi arkadaşlar bakın. Piramidi buluyoruz. Bebek gibi ünvanımızı alıyoruz abi. Loot mut umurumda değil. Valla loot yapmıyorum hiç. Piramidi nerede bulabilirim? Evet abi. Şu dört numaraya gideyim bari. Hadi oğlum piramit. Verdin o piramidi. Bak piramidi ver. Başka bir şey istemiyorum hadi. Evet abi basıyorum. Hadi oğlum piramit, hadi oğlum piramit, hadi oğlum piramit, hadi oğlum piramit.
Basalım.
Piramit.
Ya enfeksiyonlu başlık verdi. Ne yapacağız? Salbır'a gitmemiz lazım. Çabuk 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 çabuk.
Benim de bir tane kaldı. Kardan adamı da verdi.
Çok Salbır'da üç tane açacağız sonuçta dostlar. Let's go spawners. Yollar karanlık, dar sokaklarda işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adalet sağlar. Yasa dışı yollar he he. Tarafını seç. El verdik gençlere, kafanıza sıkacağız. Karışır mahalle, karışır işler. Cezası belası on sene düşecek. El kadar çocuklar her evine düşer. Edibese çek kenara. Oğlum bu araba ne? Şimdi arkadaşlar buraya geldik de burada araba maraba bırakmışlar. Canımız sıkılabilir her an. Dikkatli gidelim Bulut. Ben bir piramit alıp çıkacağım zaten, haberleri olsun, bana bulaşmasınlar.
Oo, kutu var mı? Ama burada birini imha etmişler.
Ben piramidi alıyorum gidiyorum ben. Bana şey yapmayın beni. Hadi oğlum, verdin o piramidi. Atari salonu. <laughs>
Ha, bana verdi <laughs> piramit.
Abi bana piramit ver lütfen. Gel şunu önce sen açsana. Sen önce açınca şey oluyor bana.
Ben önce açıyorum.
Veriyor. Ne verdi sana?
Atari salonu.
Piramit. Yes bebeğim, piramit.
Bak bak hep ben açınca veriyorum.
İşte bu. Evet evet evet.
Aa.
Arkadaşlar tamamladık. Şu anda ben bu oyundan lobiye döndüğümde ünvanım olacak.
Şansımı yiyorsun.
Ama yine de heh.
O zaman dur. Sen yarın Lamborghini çıkaracaksın ya. U C'yi ben yükleyeyim. <laughs>
Mantıklı mantıklı, evet, şansım artsın.
Mantıklı abi.
Vallahi dostlar şu andan itibaren bu oyun benim için bitmiştir ama biz yine de deneyelim. Belki eğlenceli fightlar döner. Belki de hemen ölürüz çünkü lootumuz kötü.
Evet.
Ama buradan droplara falan giderek güzel bir şeyler yapabiliriz.
Aa bu ne?
Vallahi arkadaşlar drop var, direkt drop'a gideceğim.
Aa, adam, adamlar var bisikletli falan.
Anana. Nasıl?
Şurada.
Enemies ahead!
Allah kahretsin.
<laughs> Adamlar var orada. O, o gördü bizi, gördü bizi.
Abi cidden mi ya? Can basıyorum. Ölme, sakın düşme, sakın düşme.
Ben de basıyorum. Ölmem ölmem, yanındayım.
Abi bak, benimle aynı yere geldiğin sürece biz bu oyunu oynayamayız.
Nereye gireceğim ki abi? Burada nereye gireceğim?
Ağaca geçsem bile daha iyiydi. Neyse kal, bekle. Bak şimdi ölümcül bir sprey geliyor.
Vallahi geçemiyorum.
Arabama dokunma. Canı hiç yok.
Kalkan atacağım sana. Al.
Arabaya sıkıyorlar ısrarla. Bak bak bisikletliye bak.
O arkaya doğru gidiyor.
Benim de bisikletim var da bunları öldürürüm bisiklet şey yaparsa. Bu arka tepemizi alırsa ağzımıza sıçacak o herif. Smoklasana burayı komple.
Alan dışı. Tamam.
Şu sağa doğru smokla, sağa doğru. Bisikletin var mı?
Yok.
Benim de yok, almadım salak gibi. Bu adam üstümüze gelecek ya Bulut.
Ne yapıyoruz?
Bomba bomba atıyor. Çıktım ben sağa doğru.
Ben de çıktım. Geçtim ağaca. Baygın o.
Helal oğlum.
Adam satayım, bu ne abi?
Bir baygın daha.
Helal abi.
Üst. Aa bak bu Kamil de burada. Aa canı yok, canı yok. Aa işte oynasana, üstüne oyna, üstüne oyna.
Tamam, önümüzdeki ağaçta.
Evet evet.
Tamam. O kafasıyla pikliyordu şurada.
Enemies ahead!
Sadece kafasıyla gösteriyordu ya.
Goodbye my friend.
Çek.
Abi artık bak da anasını satayım. Gerçekten çıldırmalıksın ya. Gerçekten çıldırmalıksın. Bak artık Allah'ın cezası. Bak artık. Bak. Bak artık. Bak.
Bu da bayıldı yalnız.
Evet, yerleri de ölmedi değil mi mantıken? Benim seni almam lazım acilen.
Five minutes later.
Aa, kaldırma yeri kapandı. <laughs>
Nasıl? <chuckles>
Araba olsa yetişmiştim işte, bak gördün mü? Vallahi arkadaşlar iş başa düştü. Şu loot'la ne yapacağım tek başıma bilmiyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Scar falan oynuyoruz ama dur bakalım hele. Vallahi arkadaşlar bu adamları arkalayıp onlardan kurtulursam eğer bu el win gelebilir. Aksi takdirde çok zor. Oğlum hayatta sayısı niye bu kadar fazla peki? Şu kayaya geçersem iyi bence ya. Eve göstermesem sağ arkam zaten eğim.
Mantıklı abi. Evet abi. <chuckles>
Şimdi burada biraz info toplayacağım dostlar, yatacağım. Hiçbir infom yok. Taner'den koşarak geldim. Ta Stalber'dan koşarak geldim. Hiçbir infom yok. Açıktan oynarsam ölürüm. Takımlara karşıyız. Oha. Alan vurmuştur, canı birdir diye sıktım, mermi değdiremedim. Ama önüm safe. Oha sağda dro Oha drop'u mrobu alıyorlar. Ben eğime geçersem çok güzel olur da. Bir yandan babayı geçerim gibi. Oğlum bir ses geliyor lan. Enerji içeceği içme sesi gibi bir ses geliyor bana ama.
Ben duymadım.
Ananı Oğlum tam oraya baktım.
O
Lan A V M demiştim içimden. <laughs> Ya hala dört kişi ev tutan takım var.
Tam baktın.
İnanabiliyor musun ya?
Oha amına. Tam baktın ya bir de.
Tam baktığımda da bu arada yani yemem. Yani az bir, bir silah sesi verseler, ıskalasalar kalkan atardım oraya da. Neyse arkadaşlar biz ünvanımıza bakalım. Çok da önemi yok zaten. Ünvanım geldi mi abi bana? Bana onu söyle. Girdik. Kaykılı hatıraları dedik. Topla dedik. Pasta topla dedik. E, Atari topla dedik. Aha da vallahi aldık.
Öyle mi?
<laughs> İşte bu arkadaşlar, şöyle bir simgesi var ünvanımızın.
Dur bakayım benimkine.
Dediğim gibi böyle ünvanların asıl önemi bir daha asla gelmeyecek olması. Şu anda ekrana böyle zınk diye vermedi ama birazdan verecek. Bir dakika durun. Biraz duralım, şuralara buralara girelim. Ünvanımız şu dostlar. C iki S beş kutu koleksiyoncusu dördüncü yıl dönemine renklerin gücünü serbest bırak diye şöyle güzel ve özel bir ünvan. Ama hala ekrana büyük olarak vermedi. Ben video kaydını kapattığım anda lak diye verecek. Ben de küfür edeceğim. Bu arada arkadaşlar bu seti de altın olduğunuz ay şey altında beş maç atınca mı ne? Yatı çıkınca mı ne veriyor? Güzel de bir set bu arada. Bir de oyundan çıkıp girmeyi deneyeyim.
Five minutes later.
Vallahi arkadaşlar animasyonu vermiyor. Ben de uykusuzluktan bayılıyorum. Kapatacağım. No, ve birazdan büyük ihtimal çat diye gelecek. Hep böyle yapıyor. Hep geç veriyor, onu anlamadım. Yani bir oyun içinde bile verebiliyor. Bence güzel bir ünvan. Kaçırmayın, kaçırmayın diyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve tamamen anlamışsınızdır dostlar. Burada olduğunuz için her birinize kocaman teşekkür ederim. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.